Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bir yandan kayıtlar devam ediyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bugün ayın yirmi birinde bu videoyu yapıyorum ama siz muhtemelen yani pazartesi gün, yani ayın yirmi ikisinde bu videoyu izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar ayın yirmi altısı son gün. Dolayısıyla artık son dört beş günümüz kaldı kayıtlar ve ders seçimi için. Tabii kayıtların, kayıt sürecinin neredeyse sonuna geldik ve birçok arkadaşımız kayıtlarını yaptırmış durumda ve kaydını yaptıran arkadaşlarımız artık yavaş yavaş derslerine de çalışmaya başladı. Ve tabii ki bu süreçte neye, nereden çalışacağız, hangi konulardan sorumluyuz şeklinde sorular da sıklıkla gelmeye başladı. Arkadaşlar bu çerçevede şu an ekranda görüyorsunuz Şevval'in sorusuna birazdan daha detaylı şekilde cevap vereceğim. Çünkü Şevval diyor ki yeni açık liseye kayıt yaptırdım, nelerden sorumluyum, nasıl sınava gireceğim, hangi kısımlara nereden nasıl çalışmalıyım diyor. Ben arkadaşlar dediğim gibi birazdan nelerden sorumlu olduğunuzu ve nereye nasıl çalışacağınızı, hangi kısımlara çalışacağınızı anlatacağım. Ama öncelikle nasıl sınava gireceğim kısmı var bir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi birinci dönem sınavı da, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı Aralık ayında yapılacak olan birinci dönem sınavı da hem e-sınav hem de yazılı olarak, yani okullarda yüz yüze şeklinde yapılacak. E-sınava girecek olanlar dokuz ve daha az ders seçenler öncelikli olarak, ama dilerse on ve daha fazla dersi olan arkadaşlarımız da e-sınava girebilecekler. Tabii ki orada bir şart var. Neydi o? Eğer ki e-sınav salonlarında kontenjan kalırsa ve kendileri de isterse. Ee, ve tabii ki arkadaşlar e-sınava girecek olan arkadaşlarımız için randevu tarihleri var. Şu an randevular başlamadı. Randevular arkadaşlar Ekim ayında başlayacak. üç Ekim ile on dokuz Ekim arasında dokuz ve daha az dersi olan açık liseli arkadaşlar ve tabii ki bütün açık ortaokullu arkadaşlar randevularını alacaklar. Eğer ki açık liseli olup da ondan fazla dersiniz varsa ve yine de e-sınava ben girmek istiyorum derseniz de o zaman yirmi Ekim ile yirmi altı Ekim tarihleri arasında e-sınav randevusu alacaksınız. Evet, e, bu e-sınavla ilgili şartlardı ve randevu tarihleriydi buraya kadar belirttiğimiz şeyler. Ve tabii ki arkadaşlar bu kişiden kişiye değişecek olan kısım kendi isteğinize ve ders sayınıza bağlı olarak değişecek olan kısım. Ee, ama değişmeyecek olan şey nedir? Arkadaşlar yine on tane çoktan seçmeli, yani dört seçenekli soru karşınıza çıkacak. Ve bu sorular Doğru yanlışı götürmeden bu sorulardan en az beş tanesini doğru yaptığınızda, her bir soru on puan olduğu için en az beş tanesini doğru yaptığınızda dersinizden geçeceksiniz. Tabi yeri gelmişken ortaokul için, ortaokul Türkçe dersi için bir hatırlatma yapalım. Ee, ortaokul Türkçe derslerinden geçmek için en az yedi tane doğru yapmak, yani yetmiş puan almak şartı var. Evet, şimdi açık liseli arkadaşların hangi derslere, nereden ve hangi konulardan sorumlu oldukları, nereden çalışacakları konusuna gelelim. Arkadaşlar, açık liseli arkadaşlarımızın yeni kaydı olanlar için konuşuyorum özellikle. Seçecekleri, daha doğrusu zorunlu olarak onlar için seçilen dersler belli. İlk kayıtlarda çünkü ders seçimini siz yapmıyorsunuz. Otomatik ders seçimi oluyor. Ve otomatik olarak karşınıza seçilen dersler neler? Biyoloji bir arkadaşlar. Ve bakın biyoloji birde yaşam diye bir ünite var. Yani aynı kitabı bir ve iki için aynı kitabı kullanıyoruz ama birinci ünite yaşam ünitesi arkadaşlar biyoloji bir için. Ee, organizasyon ünitesine bu dönem çalışmayacaksınız. Biyoloji iki seçenler organizasyon ünitesine çalışacak. Ama yeni başlayanlar bu dönem sadece yaşam ünitesine çalışacaklar ve orada üç tane ana başlık var. Bu başlıklarla ilgili konu özetlerini ve konu testlerini de şu an arkadaşlar açık tercih uygulamasındayız. Bu uygulamada bulabilirsiniz. Evet, yirmi bir tane soru varmış konu testimizde. Ee, diğer yine coğrafya bir arkadaşlar. Coğrafya bir dersinde de üç tane ünite var. Bu üç ünite ile ilgili ünitelerin konu başlıklarını ve ünitelerin içerisindeki hangi konular varsa bu konuların arkadaşlar konu anlatımını ve yine testlerini açık tercih uygulamasında bulabiliyorsunuz. Doğal sistemler ve süreçler üçüncü ünite örnek olarak ve yetmiş beş soruluk bir test var ve konu özeti de burada arkadaşlar. Evet, e, coğrafyadan bahsettik, biyolojiden bahsettik. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Arkadaşlar yine üç tane ünite var ve üç ünitenin başlıkları ve yine üç ünitenin konu anlatımları burada mevcut. Felsefe yok arkadaşlar birinci dönem ama fizik var ve fizikte arkadaşlar maalesef ki size yardımcı olamıyoruz.
E, fizik, matematik ve kimyada konu anlatımları arkadaşlar. Yani sayısal derslerde konu anlatımlarımız yok. E, ama İngilizce bire bakıyoruz ve burada arkadaşlar beş tane tema var. Bu temaların her biriyle ilgili konu anlatımlarını arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz. Ve sadece konu anlatımlarını değil, aynı zamanda ipuçlarıyla soru çözümlerini de arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Ve yine konuların konu testini de burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki çözebilirsiniz. İngilizce dedik. Ardından kimya için arkadaşlar biraz önce belirttim. Fizik, kimya ve matematikte yardımcı olamıyoruz. Matematikte sadece konu başlıklarını, ünite başlıklarını görebilirsiniz ama maalesef ki konu anlatımlarını ekleyemedik. Konu testlerini ekleyemedik arkadaşlar. Bu bizim yazılımsal anlamda imkanlarımızı şimdilik aşıyor. Bunu ileriki zamanlarda eğer ki yazılımla ilgili bu sıkıntıyı, çünkü e, sayısal yani bir takım e, karakterler söz konusu olduğunda arkadaşlar e, ek bir yazılım desteği gerekiyor. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü arkadaşlar. Yine bakın birinci kısımda sadece sağlık bilgisi, yani birinci dönem sadece sağlık bilgisi var ve dolayısıyla buradaki dört ana başlığı ve bunların konu anlatımlarını ve konu testlerini yine buradan bulabilirsiniz. Yine ortak bir ders olarak Türk Dili Edebiyatı ilk iki temadan sorumlusunuz. Sözün inceliği ve anlam arayışı temaları. Ve bu Evet, burada dört ana başlık olarak şiir, deneme, mülakat, konuşma, mülakat ve konuşma, edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisi. Dört ana başlık halinde arkadaşlar Türk Dili Edebiyatı birin birinci teması ile ilgili konuları burada görüyorsunuz. Konu özeti yine ve arkadaşlar yine bakın buradan konu testine geçebilirsiniz. Ee, ki yeni bir tema olduğu için şu an sadece üç tane soru belirleyebilmişiz. Yine arkadaşlar Türk Dili Edebiyatı birin ikinci teması hikaye, anı, şiir ve sunum şeklinde dört ana konu ve arkadaşlar yine konu özetiyle konu testi burada mevcut.
Arkadaşlar bu şekilde Açık Lise'nin on tane ortak dersinin, yani Açık Lise'nin birinci döneminin on tane ortak dersinin yedisinden, yani matematik, fizik ve kimya hariç yedisinden de arkadaşlar hem konu başlıklarını hem konu anlatımlarını hem de o konuyla ilgili örnek soruların yer aldığı konu testlerini burada bulmanız mümkün. Peki burada bulamadığınızı ne yapacaksınız? Arkadaşlar bakın bu konuda A Okul nokta gov nokta tr, yani Açık Öğretim Okulları'nın kitap sitesini bir hatırlatıyorum öncelikle. Oradan kitaplara ulaşmanız mümkün. Halk eğitimlerden de almanız mümkün. E peki çıkmış soruları ne yapacaksınız? Arkadaşlar çıkmış sorular zaten, bakın şu an matematik için açıyorum. Çıkmış sorular zaten burada mevcut. Dönem dönem ilerliyor arkadaşlar. Ben örnek olarak herhangi bir dönemi açıyorum ve bakın burada zaten sorular mevcut. İsterseniz gece modunda da çözmeniz mümkün. Bu arada onu da belirtelim. Ve arkadaşlar aynı şekilde diğer bütün derslerden, seçmeli derslerden de arkadaşlar. Yani mesela en çok seçmeli ders olarak birinci dönemde Peygamberimizin Hayatı dersinin birinci ilk kısmı, birinci dönem dersi size verilir. Burada da arkadaşlar bakın çıkmış sorular mevcut. Yani kitaptan konu anlatımını okuyup ondan sonra bu soruları buradan yine rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Ve yani hepsini de anında cevaplarını da görerek, öğrenerek ilerleyebileceğiniz bir test sistemi. Yani interaktif diyebileceğim bir test sistemi. Dolayısıyla arkadaşlar burada neyi ne kadar bildiğinizi rahatlıkla görüp öğrenmeniz mümkün olacaktır. Evet, ben bu arada soruya göz atmaya <laughs> giriştim ama bunu tabii ki şimdi yapmayalım artık. Ee, sevgili arkadaşlar, yani neye nereden çalışacağız, hangi konuya çalışacağız soruların cevapları gördüğünüz gibi zaten yüzde doksan uygulamanın içerisinde mevcut ve çıkmış sorular da zaten burada mevcut. Yani biz e, mümkün olduğunca, tabii ki sayısal derslerde henüz bunu sağlayamadık. O bir ek yazılım desteği gerektiren bir durum. E, çünkü orada şekiller, formüller, çizimler vesaire çok fazla. E, ama arkadaşlar en azından sözel dersler için bunu sağladık. Ve e, yine her dersten de çıkmış soruları burada bulma imkanınız da yine mevcut. Dolayısıyla yani bir açık öğretim liselinin ihtiyaç duyabileceği hemen hemen her şeyi buraya sığdırma yönünde ilerliyoruz.
Şu an bütün açık lise ile ilgili her şeyi buraya sığdırdık diyemiyorum arkadaşlar. Henüz buraya ekledik diyemiyorum ama oraya doğru ilerliyoruz Allah'ın izniyle. Ee, dolayısıyla kafanıza takılan her konuda bize hem danışma anlamında YouTube videolarında sorularınızı yine bir taraftan eksik etmeyin. Sorun yorumlar kısmına, ben mutlaka göz atıyorum. Ee, cevaplayabildiğim kadarını tek tek cevaplıyorum ve önemli gördüğüm noktalarla ilgili videoları ekliyorum. Ve bir yandan da sınavlar için arkadaşlar açık tercih uygulamasını elinizden düşürmeyin diyorum. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videolarımıza da bir beğen atarsanız tabii ki ayrıca sevinirim. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.